Selam. Masal dünyamıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olun.
Kahramanımız Pıtırcığın Yeni Maceraları. Haydi büyülü dünyamıza adım atalım. Masalımız şimdi başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda güzel bir ormanın derinliklerinde birçok masal kahramanı yaşarmış. Bu ormanın adı Uyku Ormanı'ymış. Uyku Ormanı masalsı bir atmosfere sahip, büyülü ağaçlarla dolu, rengarenk çiçeklerle süslenmiş ve çeşit çeşit sevimli hayvanların yaşadığı bir yermiş. Ormanın ortasında ise dev bir kütüphane bulunurmuş. Bu kütüphanede her gün farklı bir hikaye anlatılırmış ve çocuklar hikaye anlatıcısının sesiyle birlikte uzunca bir yolculuğa çıkarlarmış. Bu kütüphanenin hemen yanı başında ise küçük bir kulübe bulunurmuş. Bu kulübede ormanda yaşayan sevimli bir tavşan ailesi yaşarmış. Tavşan ailesinin en küçük üyesi olan Pıtırcık, her gece kütüphaneden çıkan hikaye seslerine kulak misafiri olarak dinlermiş. Onun en sevdiği şey hikayeleri dinleyerek uyumakmış. Pıtırcık hikayelerin büyülü atmosferine hayran olurmuş ve her gece yeniden bir hikaye duymak için sabırsızlanırmış. Pıtırcık her gece kulübesinden dışarı adımını attığında yıldızlı gökyüzü altında kendi kendine küçük bir dans sergilermiş. Yıldızların ışıltısı ona hikayelerin büyülü dünyasını hatırlatır, kuşların cıvıltısı ise onu kendi maceralarına sürüklermiş. Bir gece aniden tavşan kulübesinin yanından hızla bir gölge geçmiş. Pıtırcık karşısına çıkan kocaman bir kurt olduğunu fark edince kalbi bir saniyeliğine durmuş gibi atmış. Kurt gözlerini kocaman açmış, Pıtırcık'a yumuşak bir sesle "Benim adım Karabaş. Uyku ormanının bekçisiyim. Bu ormanı korur ve gözetim altında tutarım" demiş.
Pıtırcık Karabaş'ın altın rengi gözlerine bakarak ona güvendiğini hissetmiş. Karabaş güven veren bir şekilde devam etmiş. Bugün uyku ormanında garip şeyler olmaya başladı. Masallar bir bir siliniyor. Hikaye ağaçları kuruyor ve ormanın büyüsü yok olmaya başladı. Bu durumu öğrenebilirsem ne olduğunu anlamamıza yardımcı olur musun diye sormuş. Pıtırcığın içindeki cesaret ve merak ateşi kükremiş. Evet, tabii ki yardım edebilirim demiş. Karabaş Pıtırcığın gözlerinden bir anlık korkuyu ve bir anlık cesareti görmüş ve ona hemen harekete geçmeleri gerektiğini söylemiş. Pıtırcık ve Karabaş masal ormanının derinliklerine doğru yola çıkmışlar. İki arkadaş ormanın gizemli yollarında ilerlerken ani bir gürültü duymuşlar. Gördükleri manzara karşısında şaşkına dönmüşler. Karşılarında büyük çatışma halinde olan iki peri görmüşler. Perilerin gözyaşlarından okyanuslar bile oluştuğunu gören Pıtırcık ve Karabaş hemen onlara yardım etmeye karar vermişler. Perilerin çatışmasını durdurmuş, birbirlerine sarılmalarını sağlamışlar. Perilerin minik elleri masal ormanının toprağını öpmüş ve hemen toparlanmış. Size nasıl teşekkür edebiliriz diye sormuşlar. Karabaş, masalların silinmeye başlamış olduğundan ve ormanın büyüsünün yok olmaya başladığından bahsetmiş. Periler hemen masal ağaçlarına doğru uçmuşlar ve masalların ihtişamını geri getirmek için büyülü güçlerini sergilemişler. Masalların kelimeleri kediler gibi oynamış ve hikayeler tekrar yeni bir nefes almış. Bu olayı birçoğun gözünden gören bir tilki hemen durumu uyku ormanının büyük lideri olan büyülü kraliçeye iletmiş. Kraliçe Pıtırcık ve Karabaş'a bir çağrı yapmış ve onları sarayına davet etmiş. Saraya davet edilen ikili heyecanlı ve bir o kadar da gergin bir şekilde kraliçenin karşısına çıkmışlar. Büyülü kraliçe nazik bir gülümsemeyle birlikte gizemli bir öykü anlatmaya başlamış.
Binlerce yıl önce uyku ormanının büyülü güçleri bir büyücü tarafından korunuyordu. Ancak büyücü karanlık güçler tarafından esir alındı ve büyüleri zayıflamaya başladı. Bu yüzden uyku ormanında yaşayan herkesin masalların büyülü gücünü koruması gerekiyor. Pıtırcık ve Karabaş, sizden ormanın büyüsünü yeniden canlandırmak için büyücünün ışığını bulmanızı istiyorum. Pıtırcık ve Karabaş görevlerini büyük bir cesaretle kabul etmişler. Maceracı ikili büyücünün ışığını aramak için ormanın en derin, en zorlu bölgelerine doğru yola çıkmışlar. Yolda karşılaştıkları türlü zorlukları birlikte aşmışlar. Macera dolu anılar yaşamışlar. Her gün birlikte eksiksiz bir ekip olma yolunda adımlar atmışlar. Nihayet yıldızların ışığı altında masal ormanının hemen ötesinde sihirli bir gölge ortaya çıkmış. Pıtırcık ve Karabaş bu gölgenin arkasında büyücünün ışığının olduğunu keşfetmişler. Gölgeler arasından geçerek büyücünün kendisine ulaşmışlar. Büyücü Pıtırcık'a gülümsemeye başlamış ve senin cesaretin ve merakın bu ışığı yeniden canlandırmak için yeterli olacak. Uyku ormanını korumak için bu büyülü ışığı kullan demiş. Pıtırcık bilge büyücünün sözlerine odaklanmış ve büyülü ışığı almak için uzanmış. Işığın dokunuşu Pıtırcık'ın içindeki cesaret ve gücü canlandırmış. Pıtırcık ışığın gücünü kullanarak uyku ormanının her bir köşesine ulaşan masalların büyülü gücünü yeniden canlandırmış. Işığın parıltısı ormanı doldurmuş ve her yeri aydınlatmış. Büyücünün büyülü ışığı Pıtırcık'ın cesareti sayesinde uyku ormanını tekrar masalsı bir atmosfere kavuşturmuş. Büyülü kraliçe Pıtırcık ve Karabaş'ın kahramanlığını kutlamış ve onlara teşekkür etmiş. Pıtırcık artık bir gün büyücü olacağına ve uyku ormanının her zaman masalsı bir yer olmasını sağlayacağına yemin etmiş. İkili yolculuklarına eve geri dönmüş. Masal ormanına adaleti ve mutluluğu geri getiren cesaret ve dostlukla dolu bir yolculuktan dönmüşler. Ve o günden sonra herkes Pıtırcık ve Karabaş'ın cesaret dolu macerasını büyük bir sevgi ve minnetle hatırlamış.
Pıtırcık ve Karabaş, büyülü kraliçenin teşekkürleri ve övgüleriyle masal ormanına geri döndüler. Uyku ormanı artık tekrar eski büyüsüne kavuşmuş. Masalların büyülü gücü her yanı sarmış. Pıtırcık artık bir hikaye bekçisi olmak için büyücüden miras kalan ışığı kullanmaya karar vermiş. Karabaş ise her an göz kulak olduğu ormanı daha yakından izlemeye başlamış. Bir gün ormanın derinliklerinden garip bir ses duyuldu. Herkes masal ağaçlarının mücadele içerisinde olduğunu fark etti. Pıtırcık, Karabaş ve diğer orman sakinleri derhal masal ağaçlarının yanına koştular. Gördükleri manzara karşısında şaşkına döndüler. Masal ağaçları köklerinden toprağa sabitlenmiş birer iri macera kitabına dönüşmüştü. Sayfaları karıştırırken masalların kelimeleri uçup gidiyor ve ormanın içine hapsediliyordu. Pıtırcık, Karabaş ve diğer sakinler hemen bir araya gelip durumu konuşmaya başladılar. Ormanın koruyucuları bu durumun önüne nasıl geçebileceklerini düşündüler. Bir fikir aklına geldi büyülü kraliçenin. Yardımına başvurmak. Kraliçe hemen toplantıya katıldı ve durumu büyücünün ışığını da kullanarak ele aldılar. Çok geçmeden masal ağaçlarını kurtarma planı devreye girdi. Pıtırcık, Karabaş ve büyülü kraliçe masal ağaçlarının etrafında bir araya geldiler. Masalların büyülü gücü çeşitli büyü ve dualarla tekrar toparlanmaya başladı. Her bir masal ağacının etrafına ormanın tüm sakinlerinin katkıda bulunduğu büyülü bir daire çizildi. Ve sonunda masal ağaçlarından yükselen büyülü ışık ormanın içine yayıldı. Masalların kelimeleri yeniden ormanda dolaşmaya başladı. Her bir ağaçtan çıkan kelimeler melodi gibi havada uçuştu. Ormanın atmosferi yeniden masalsı bir büyü ile doldu. Pıtırcık, Karabaş ve Büyülü Kraliçe, ormanın gücünü orman sakinlerinin birlikte çalışması ve dayanışması sayesinde yeniden canlandırdılar. Bu olay herkesin birlikte hareket etmesinin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Masal ormanı tekrar eski büyüsüne kavuşmuş, masalcılar her gün mutlu bir şekilde hikayeler anlatmaya devam etmişler.
Pıtırcık ve Karabaş bu deneyimle çok şey öğrendiler. Her ikisi de birlikte çalışmanın, dayanışmanın ve cesaretin ne kadar önemli olduğunu anladılar. Artık ormanda her şey yolundaydı ve herkes birbirine daha çok yardım etmek, daha çok sevgi göstermek için çaba gösteriyordu. Karabaş Pıtırcık'ın masal bekçisi olmasına yardımcı oldu ve ona masal ağaçlarının bakımını öğretti. Pıtırcık Karabaş'a ise ormanın sakinleriyle daha da yakın iletişim kurmasına yardımcı oldu. Uyku Ormanı Pıtırcık'ın üstün cesareti ve Karabaş'ın bilgeliği sayesinde daha da güçlenmişti. Herkes Pıtırcık ve Karabaş'ın maceralarını büyük bir minnetle hatırladı. Ve onların maceraları masalların ta kendisi gibi okunup anlatıldı. Kim bilir, belki de bir gün Uyku Ormanı'nın masal ağaçlarında anlatılan en efsanevi maceralardan biri de Pıtırcık'ın cesur hikayesi olacaktı. Ve böylece Pıtırcık ve Karabaş'ın maceraları Uyku Ormanı'nda herkesin mutlulukla yaşadığı günlerin simgesi oldu.